Buraya özellikle ve özellikle başta da söylediğim gibi hayatını tamamen değiştirmek üzere girişimcilik projesi için davet edildiniz. Ürünlerimizden kısa kısa bahsettik. Veysel Bey, ben buraya anlattığınız teknolojideki ürünleri dinlemek için geldim. Benim parayla işim yok. Benim ekonomik durumum çok iyi diyenler de olabilir. Sizi buraya davet eden kişiden şu anda şirketimizin bir promosyonu var. Sizi buraya davet eden kişiden indirim linki isteyerek %40 ila %60 arası indirimli olarak ürünleri alabiliyorsunuz. Ama ben buraya bugün bunun için gelmedim. Benim asıl buraya gelme amacım, beni buraya davet eden kişi bir girişimcilik projesinden bahsetti. Hayatımı maddi ve manevi anlamda değiştirebileceğim bir proje olarak ekonomik özgürlüğüme ulaşmak için ben buraya katıldım diyenler için son 20-25 dakikalık bölüm. Girişimcilik projemizi bugün anlamak için dinlerseniz hayatınızın tamamen değişebileceğinin garantisini verebilirim. Bunu neye göre söylüyorum? Çünkü TTS International yaklaşık olarak 2 yıldır dünya genelinde aktif anlamda faaliyet gösteren bir şirket. Az önce duyduğunuz, dinlediğiniz, izlediğiniz teknolojiyle üretilmiş ürünlerle şu anda dünya genelinde sizler gibi bizlerden bu teknolojiyi, bu sektörü, bu şirketi ve girişimcilik projemizi dinleyen kişiler aylık gelirlerini 2 katına, 3 katına, 5 katına çıkararak birçoğu mesleğinin yanında günde birkaç saatini ayırarak ekonomik özgürlüğe ulaştı. İçlerinde bazıları günde 2-3 saat yerine 5-6 saatini ayırarak ekonomik özgürlüğe ulaştıktan sonra mesleğinden istifa ederek dünya genelinde TTS International girişimcilik projemizde iş ortağı olarak milyonerliğe ulaştı. Şu anda benim bu söylediğim belki de size inandırıcı gelmeyebilir ama şu anda TTS International'da 2 yılda milyoner olan onlarca girişimci aylık gelirini 10.000 TL ve üzerine çıkarmış yüzlerce hatta binlerce girişimci mevcut. Ve bunu sadece ve sadece birazdan dinleyeceğiniz metotla yapabilirsiniz. Şu anda hangi meslek grubunda olduğunuzun, bu sektörde daha önce tecrübenizin olup olmadığının, az önce anlattığım teknolojiyi bilip bilmemenizin hiçbir önemi yok. Çünkü bizi bugüne kadar dinleyen girişimci adaylarının veya misafirlerini sizler gibi dinleyen kişilerin tamamı bu sektörde bu teknolojiyi ilk kez duyan kişilerdi. Ve hayatları evet belki bir günde değişmedi ama bir saatlik bir sunumda değişme kararı verdiler. Ve gerçekten bugün TTS International'da dünya genelinde de binlerce, milyonlarca insanın hayatının değişeceğini biz çok iyi biliyoruz. Peki girişimcilik projesi nedir? Ekranda bir sürü böyle yazılar görüyorsunuz şu anda. Bilgi, takım, iş, güven, liderlik, fikir. Şu ana kadar herhangi bir tecrübeniz olmadığı için belki de bu ekrandaki birçok kelime sizin için bir anlam ifade etmeyebilir ama birazdan lütfen basit düşünün. Bizim bugün sizlerle paylaştığımız bilgiler doğrultusunda anlamanızı istediğimiz şey şu.
Sizin bir kere biz Türkiye'de ve dünya genelinde satış pazarlamacı aramıyoruz. Ürünleri kapı kapı dolaşıp satacak kişiler aramıyoruz. Biz Türkiye'de ve dünyada birlikte iş ortaklığı yapacak 193 ülkede, bulunduğunuz bölgeden, bulunduğunuz şehirden, bulunduğunuz ülkeden 193 ülkeye işimizi kuracağımız iş ortakları için bugün bu tanıtım toplantısını yaptık. Ve Türkiye'de ve dünyada bu toplantılar her hafta, her ay yapılmaya devam ediyor ve devam edecek. Bugün dinlemenizi istediğimiz şey işinizin, hayatınızın her anlamda değişeceği projede kendinize sormanız gereken iki soruyla başlayacak. Maddi ve manevi hak ettiğiniz hayatı yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Eğer cevabınız evet ise bu mükemmel bir şey. Ama bugüne kadar ben Türkiye'de ve dünyada gerçek anlamda maddi ve manevi yaşadığım hayatı hak ediyorum diyen 100 kişide bir kişiye çıkmıştır ya çıkmamıştır. Şu anda hayatınız eğer istediğiniz noktada değilse lütfen kendinize ikinci soruyu sorun. Mevcut şartlarımla hayallerime ve hedeflerime ulaşabilecek miyim? Bu soruları sorduktan sonra bazen şu cevabı alıyoruz. Ya hamdolsun, şükür, yaşadığımız bugünlere de şükrediyoruz diyoruz. Bahsettiğimiz şey o değil. Tabii ki yaşadığımız bugünlere de şükredelim, hamd edelim. Bu ayrı bir şey. Tam da hak ettiğimiz hayatı yaşıyor muyuz ya da daha iyi bir hayatı hak etmiyor muyuz? Soru bu. Evet, eğer biz şu anda hak ettiğim hayatı yaşamıyorum veya daha iyi bir hayat yaşamayı hak ediyorum diyorsak işte o zaman girişimcilik projesi sizin için başlıyor. Çünkü TTS International projesi kurulurken dünyada yaşayan herkesin ama herkesin daha iyi bir hayat yaşamak istediğini, hak ettiğini düşünerek kurulmuş ve halka arz edilmiş bir proje. Bu anlamda eğer bu iki soruya cevabınız netse, cevabınız ben iyi bir hayat yaşıyorum, o zaman gelin Türkiye'de ve dünyada daha iyi bir hayat yaşamak isteyen binlerce, milyonlarca insana birlikte dokunalım. Onların da hayatının daha iyi bir noktaya gelmesini sağlayalım. Eğer cevabınız hayır ise, benim şu anda yaşamak istediğim hayat, yaşadığım hayat değil, bunu değiştirmek istiyorum diyorsanız lütfen kendinize şöyle bir toplantıdan sonra 10 dakika ayırın. Şu an çalıştığınız işte bugüne kadar değişmediyse, bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra değişecek mi? Ben size çok net söyleyeyim, şu şartlarda değişmeyecek. Çünkü bugüne kadar aynı mesleği yapmış, aynı işi yapmış insanların genellikle 20 yıl sonra, 30 yıl sonra ulaştığı nokta birbiriyle aynı. O yüzden gelin kendimize şöyle bir bakalım. Dünyanın şu anda en büyük problemi sağlık ve ekonomi. Peki dünyadaki en büyük iki probleme çözüm sunabilirsek işte girişimciliğin ilk adımını atmış oluyoruz. Sağlık, şu anda bir teknolojiden, ürün grubundan bahsettik. Arkasından yine 2021 teknolojisiyle üretilmiş, kadınlar için özel üretilmiş bir üründen bahsettik. Sağlık noktasında aslında bir çözümümüz var. Ekonomik anlamda da çözüm sunabilirsek işte hayatımız o zaman tamamen değişebiliyor.
Birinci kısmı dinledik, sağlık kısmını. Şimdi ikinci kısmı konuşacağız. Dünyadaki bu büyük problem için evet bir çözümümüz var. Bir ürün, bir teknoloji düşünün. Kullandıkça ve kullandırdıkça yaşam kalitemizi arttırıyor ve otomatik olarak bağışıklık sistemimizi güçlendiği için destek oluyor. Bir iş modeli düşünün. Burası çok önemli. Bulunduğunuz her yerden, evinizden, iş yerinizden, ofisinizden, işinizi kurabildiğiniz ve tavsiye ettiğiniz herkesin alışverişinden 24 saat 365 gün para kazandığınız bir sistem kuruyoruz. Ve bu sistemi tamamen online bir şekilde kurabiliyoruz. Tüm yatırımları TTS International sizler adına yapmış durumda. Ekranda gördüğünüz tüm yatırımlar aslında baktığınız zaman milyon dolarlara ulaşan bir yatırımdan bahsediyoruz. Ana sermaye, depo stok maliyetleri, yazılım, muhasebe, Ar-Ge çalışmaları, ürünün bilimsel kısmıyla yatırımlar. Baktığınız zaman bunların hepsi tamamlanmış ve ikinci yılında dünya genelinde büyüyen bir şirket. Normal şartlarda herhangi bir iş yapıyor olsanız, bugün bulunduğunuz şehirde bir iş kuracak olsanız, sadece tuttuğunuz dükkanın kira bedeli, depozitosu, hava bedeli, kullanacağınız aslında iş modelindeki malzemeler, bunların hepsini düşündük. Kira giderleriyle beraber eleman giderleri belki de binlerce hatta milyonlarca TL'lik yatırım yapmanız gerekiyor. Bu anlamda düşünün, sıfır risk ve sıfır sermaye ile TTS International size diyor ki bütün yatırımlar benden, dünya genelinde işini kurma imkanı sağlıyorum ve benim 193 ülkede temsilcilerimden, iş ortaklarımdan biri olabilirsiniz. Şu anda bu söylediğim tabii böyle rüya gibi, hayal gibi geliyor ama bu proje 2 yıldır var ve bunu kullanan ve şu anda bu teknolojiyle girişimcilik projemizi değerlendiren kişiler hayatını tamamen değiştirdiğinin ispatıdır zaten. Burada eğer hiç kimse yoldan geçerken katılmamıştır. Herkes davet edilerek katıldı. Lütfen şöyle bir bakın. Hayatımızda bazen fırsatlar önümüze bir kere, bazen 10 kere çıkar. Ama biz o fırsatları eğer tepiyorsak işte o zaman o fırsatın fırsat olmaktan çıktığını görüyoruz. Bugün TTS International projesi tüm dünyadaki girişimcilik ruhu olan, hayatını değiştirmek isteyen kişiler için bir fırsat. Şu anda bu projede sadece şu anlattığımız tüm yatırımları TTS International tarafından hazırlanmış, lojistiği dünya geneline şu anda ulaştırabilen, teknolojisiyle ve ürünleriyle %100 müşteri memnuniyetini garantilemiş, şu ana kadar 2 yılda girişimcilik projesiyle kendini ispatlamış bu projede telefon kullanmayı bilmeyen biri de, ben TTS International diyemiyorum diyen biri de, ben ürünleri ilk kez duydum diyen biri de şu anda milyonerlik yolunda gidiyor. O yüzden şu anda sadece düşünmemiz gereken şey tüm yatırımları yapmış bir şirketin kar ortağı olmak ister miyim? Az önce tamamen online kurabildiğimiz bir sistemden bahsettim. Bir cep telefonunuz veya bilgisayarınızdan tüm dünya genelinde işinizi kurabiliyorsunuz. Birazdan bunun basit bir yöntemini de anlatıyor olacağım. Bulunduğunuz ticarette, sadece bulunduğunuz bölgede bir iş yerinde çalışıyorsanız maaşınız var. Esnafsanız sadece bulunduğunuz bölgeye hitap ediyorsunuz. Ama şu anki ticaretimizde bir gerçeği fark edelim. Dünya genelinde son 2 yılda en büyük firmalar E-ticarette. En büyük AVM'ler e-ticarette. En büyük galeriler e-ticarette. En büyük gayrimenkul danışmanları e-ticarette. Dünyanın neresine giderseniz gidin, tüm ürünler artık e-ticarette. Bu değişimi kabul etmemiz gerekiyor ve bu değişimi kabul edenler şu anda milyoner oluyor. O yüzden lütfen bu kısmı çok net anlayalım. Geldik bu işin başlangıç modeline. Biz bu işte nasıl başarabiliriz? Hayatımızı nasıl değiştirebiliriz dedik ya. Şirket size aynı zamanda tüm ürünleri almak için %40 ila %60 indirimli alma hakkı veriyor dedik. Aynı zamanda şirketimizin başlangıç paketlerinde kar ortaklığı paketleri dediğimiz sizin yapmış olduğunuz, kurmuş olduğunuz organizasyonda sizden sonraki ciroda kaç para kazanacağınızı da siz belirliyorsunuz. Burada başlangıç paketlerinde indirimli paketler olarak geçen paketlerde 50 puan, 100 puan, 250, 600 ve 1000 puan olarak 5 ayrı başlangıç paketimiz var. Peki bu paketler nelerdir? Ben bir ürünleri denemek istiyorum. Bir ticarete başlayacağım ama ben ürünleri şu anda 3 ürün, 5 ürün, 10 ürün bir kullanmak istiyorum. Acaba nedir? Kendimde ve ailemde görmek istiyorum diyenler için Login Pack, giriş paketimiz, Starter Pack, başlangıç paketimiz, User kullanıcı paketlerimiz mevcut. Ürünleri alıp 3 paket, 6 paket veya 18 paket olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ürünlerde %45, %55 ve %60 indirim hakkınız var. Takım bonusu olarak bahsettiğimiz sizden sonra oluşan cirodan da %8, %14, %16 ekstra bir gelir elde ediyorsunuz. Business paket ve Professional Business Pack olarak geçen paketlerimiz ise iş paketlerimizdir. Bu paketlerde indirim avantajınız %60 iken şirketimizle beraber yaptığınız çalışmalarda kurmuş olduğunuz takımdan da elde edeceğiniz gelirlerde de %18 ila %21'lik bir kar ortaklığı paketi olarak geçebiliriz. Peki bu iş modelimizde bize nasıl bir gelir imkanı sağlıyor? Şirketimiz bu anlamda bir iş planına sahip ve 10 ayrı gelir modeline sahip. Birinci gelir tavsiye bonusu, ikinci gelir bonus aktiflik ve hediye ürün, 4 lider bu işi 4 kişiyle yaptığınız zaman kazanacağınız bonuslar. Az önce bahsettiğim takım bonusu, eşleştirme, nakit kariyer, sponsorluk, araç katkı payı, dünya cirosu, yurt içi ve yurt dışı seyahatler. Kazanç planına geçmeden önce bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Her bir gelir modeli, birazdan bahsedeceğim rakamlar, işte 100 Euro'dan bahsedeceğim, 25 bin Euro'dan bahsedeceğim, bugüne kadar kazanılmış 100 bin Euro'lardan bahsedeceğim. Bu gelir modellerinde her bahsettiğim, her anlattığım gelir birbirinden ayrı gelirler. İlk gelirimiz hepimizin her gün bedavaya yaptığı bir aslında gelir modeli. Bugün şu anki projeyi unutun. Beni de herhangi bir arkadaşınız, tanıdığınız biri olarak düşünün. Bir soru sormak istiyorum size. Kendi cevabınızı kendiniz verin.
Bugüne kadar hayatınızda memnun kaldığınız şeyleri tavsiye ettiniz mi diye bir soru soracağım. Eminim ki tavsiye etmişsinizdir. Memnun kaldığınız bir yemek yediğiniz restoranı, memnun kaldığınız kuaförü, berberi, memnun kaldığınız telefonu, bindiğiniz arabayı, oturduğunuz ev veya bulunduğunuz siteyi. Her zaman muhakkak ve muhakkak en sevdiğiniz insanlara tavsiye ettiniz. Git burada yemek ye, git bu telefonu al, muhakkak kullan ya da işte şu kuaföre git, şu berbere git. Ve gittiğiniz, aslında baktığınız zaman gittiğiniz her iş yerini tavsiye ettiğiniz halde hiçbir zaman bunlardan para kazanmadınız. Tavsiye bonusu şirketimizin teknolojisini, ürününü veya iş modelini birine tavsiye ettiğiniz zaman, az önce de söyledim, siz bizim maaşlı elemanımız ya da kapı kapı dolaşan satış pazarlamacı değilsiniz. Siz bizim 193 ülkedeki temsilcilerimizden biri, iş ortaklarımızdan biri olacaksınız. Dolayısıyla şirket size şunu söylüyor. Benim ürünümü, teknolojimi veya iş modelimi tavsiye edersen, tavsiye ettiğin kişinin yapmış olduğu alışveriş doğrultusunda 12,5 Euro'dan 250 Euro'ya kadar sana diyor tavsiye bonusu veririm. Baktığınız zaman herhangi bir süre sınırı olmadan, kişi sayısı sınırı olmadan bir günde 5 kişiye de tavsiye edebilirsiniz. Bir yılda 10 kişiye de tavsiye edebilirsiniz. Ne zaman tavsiye ederseniz elde edeceğiniz bir gelir modeli. Burada en önemli ikinci avantajı ise ürünü, teknolojiyi tavsiye ettiğiniz veya iş modelini tavsiye ettiğiniz bir kişi. Üründen, teknolojiden veya iş modelinden faydalandığı anda ben bu üründen, teknolojiden memnun kaldım, iş modelinden memnun kaldım dediğinde ve bir başkasına tavsiye ettiğinde şirket o kişilere de 12,5 euro ile 250 euro öderken sizlere aynı zamanda 2,5 euro ile 50 euro ekstra bir bonus ödüyor. Dolayısıyla sizden sonra kendi kendine bağımsız olarak büyüyebilecek bir iş modelinden bahsediyorum. Aradaki farkı kısaca bahsetmek istiyorum. Bu tavsiye modeli ve birazdan anlatacağım 9 gelir modelini fark etmeyen, bunun fırsat olduğunu görmeyen kişiler ya nasıl olacak ki diyor. Fakat tavsiye bonusu ve birazdan anlatacağım 9 gelir modelini fark eden, ya evet benden bağımsız da büyüyebilen bir iş modeliymiş. Ben tavsiye ediyorum zaten memnun kaldığım her şeyi. Bunu da tavsiye ederim. Para kazanırsam insanlara para kazanacakları bir iş modelini de tavsiye ederim. Onlar da benim gibi para kazansınlar diyen kişiler bu işte milyonerliğe gidiyor. İkinci gelir modelimiz hediye ürün. Siz ürünlerinizi aldınız ve kullanmaya başladınız. İlk 28 gün içinde size çok basit bir metot anlatacağım. Ürünleri bedava kullanacağınız, hediye olarak kullanabileceğiniz bir metottur. 28 gün içinde sevdiğiniz ürünleri veya teknoloji iş modelini değerlendirmesini istediğiniz iki kişiye bu ürünleri veya teknolojiyi tavsiye ettiğinizde bu kişiler 100 puan ve üzeri alışveriş yaptığında şirket size 65 euro değerinde istediğiniz herhangi bir paket ürünü ücretsiz olarak sağlıyor. Düşünün, her ay ve her ay bedava kullanan, hediye olarak bu ürünü hak eden kişiler var. Veysel Bey, ben ikinci ayda yeni iki kişiye tavsiye edersem bir daha kazanacak mıyım? Evet. 6 ay sonra iki kişiye tavsiye edersem yine kazanıyor muyum? Evet. Her ay tavsiye eden kişi her ay hediye ürün kazanıyor. İki kişiye değil de 4 kişiye tavsiye edenler için 4 liderlik bonusu olarak geçen bir bonusumuz var. 4 liderlik bonusu ekranda da gördüğünüz gibi 4 kişiye tavsiye etmeniz halinde şirketin size ekstradan 100 euro gibi bir hediyesi var. Bu 4 kişi sonraki aylarda ürün kullanmaya devam eder veya bu işi yapmaya devam ederse eğer şirket size bu 100 euroyu 1000 puanlık iş hacmi oluşturmanız halinde her ay olarak ödemeye devam ediyor. 4 lider bonusu kazanan kişi ortalama 2000 TL ile 6000 TL arasında bir gelire ulaşmış oluyor. Veysel Bey, bahsettiğiniz gelirler benim hayatımı değiştirmedi. Yani 2000 ile 6000 TL ben zaten günlük hayatımda da kazanıyorum veya kazanabilirim diyenler vardır aranızda ki çok haklısınız. Şu ana kadar anlattığım gelir modeli bir işin yanında günde 1-2 saatini ayırarak mevcut işinin yanında, mevcut maaşının yanında ekstra 2000 ile 6000 TL kazanması için hazırlanmış bir iş modeli. Fakat buradan sonrası için duyacağınız ve göreceğiniz rakamlar Türkiye ve dünya standartlarında ciddi anlamda hayatınızı değiştirebilecek rakamlardan bahsediyorum. Örneğin takım bonusunda haftalık 25.000 euroya kadar, yani aylık 100.000 euroya kadar gelir elde edebiliyorsunuz. Burada mantığı şöyle anlatayım. Siz bizim temsilcimiz oldunuz. İş ortağımız olarak ürünleri ve teknolojiyi, iş modelini çevrenize tavsiye etmeye başladınız. Tanıdığınız veya tanımadığınız. Lütfen profesyonel düşünün. Sadece tanıdığınız değil, tanımadığınız insanların da sağlığa ve paraya ihtiyacı var. Şu an dünyada yaşayan herkesin sağlığa ve paraya ihtiyacı olduğu bir dönemdeyiz çünkü. Dolayısıyla tanıdığınız veya tanımadığınız yüzlerce, binlerce insanın arasında ürünlere ve paraya ihtiyacı olan insanlar sizinle beraber bu işte var olacak. Kimisi ürün kullanıcısı, kimisi de sizin iş ortağınız olarak. Ekranda görmüş olduğunuz görseldeki gibi sağ ve takım ve sol takım olarak iki tane takım kuruyoruz size. Siz bunları az önce bahsettiğim gibi cep telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan isminizle girebildiğiniz, ID numaranız, telefon numaranızla girebildiğiniz kişisel sayfanızdan takip edebiliyorsunuz. Sol takım ve sağ takımda sizden sonra oluşan tüm organizasyonda sizden bağımsız büyüyebilen bir ticari modeli kurabiliyorsunuz. Ve bu noktada sol takım ve sağ takımda minimum 400 puan olduğu zaman şirketten %8 ila %21 takım bonusu kazanıyorsunuz. Biz burada 10.000 puan üzerinden bir örnek yaptık. 10.000 puanlık iş hacminde 50 puanlık login pack ile başlarsanız %8, 800 euro kazanıyorsunuz. 100 puanlık starter pack ile başlarsanız %14 1400 euro kazanıyorsunuz. 250 puanlık User Pack ile başlarsanız %16 1600 euro kazanıyorsunuz. 600 puan Business Pack ile başlarsanız %18 1800 euro. 1000 PV Professional Business Pack ile başlarsanız %21 kar ortağı olarak 2100 euro kazanıyorsunuz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Aynı ciroda, aynı ekiple, aynı kişi sayısıyla 800 euro da kazanabilirsiniz, 2100 euro da kazanabilirsiniz. Bunun tercihini size bırakıyoruz. İsterseniz %8, isterseniz %21 kar ortağı olabiliyorsunuz. Veysel Bey, aslında bu işi profesyonel yaparsam 1000 PV ile başlarım ama şu anda imkanım yok. Ben 250 PV veya 100 PV ile başlayıp sonrasında 600'e veya 1000 PV'ye yükseltebilir miyim? Evet, 6 ay 1 yıl sonra da yükseltebilirsiniz. Hatta şirket size şöyle bir imkan sağlıyor. Bunu ilk 28 gün içinde yaparsanız ara farkı ödeyerek de yükseltebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, 2699 TL'lik pakette 250 puandan 1000 puana yükselteceksiniz. 8999 liralık ara farkı ödeyerek de 1000 PV'ye çıkabiliyorsunuz. Bu da sizin için çok büyük bir avantaj. Bu gelir modelini anlayan kişiler zaten bu işte inanılmaz derecede başarılı oluyor. Yani bizim işimiz bir takım kurmak, uluslararası seviyede bir organizasyona ulaşmanızı sağlamak. Sunumun sonunda neden buranın önemli olduğunu, takım bonusunun neden önemli olduğunu kısaca 3-4 cümleyle anlatacağım. O yüzden burayı çok çok iyi anlamanız için ayrıntılı anlatmak istedim. Diğer bir gelir modelimiz ise TTS International'da en yüksek geliri elde edebileceğiniz bir bonustur. Bu bonus liderlik bonusu olarak da, öğretmenlik bonusu olarak da geçer, matching bonus olarak da geçer. Sınırsız gelir elde edebileceğiniz bir bonustur. Bir önceki bonus haftalık olarak 25.000, aylık olarak 100.000 euroya kadar gelir elde edebiliyorsunuz. Bu bonusta ise 200.000, 300.000, 500.000 euro sınır yok. Sınırsız seviyede bir gelir elde edebildiğiniz model. Kısaca anlatmak istiyorum bunu çünkü bu tablo ilk kez dinleyenler için çok karmaşık gelebilir. Merak etmeyin. Kişisel sayfanızda yapay zeka yazılımımız otomatik olarak tüm gelirleri anlık, haftalık ve aylık olarak sizin önünüze çizelge ve bir liste halinde hepsini görebileceğiniz şekilde özetliyor. O yüzden bunları siz hesaplamıyorsunuz. Yapay yazılımımız zaten hesaplıyor bunu. Bu anlamda eşleştirme matching bonus, liderlik bonusundan şöyle örnek vereyim. Bu işe başladınız, en yakınınızda sevdiğiniz veya ticari anlamda tanıştığınız kişilerle diyorsunuz ki bir takım kuralım. Kurmuş olduğunuz takımda siz de gold kariyerine geldiniz. Takımınızda 5-6 kişi de bu kariyere geldi. Dolayısıyla bu 5 kişinin yapmış olduğu çalışmalar doğrultusunda bir kazancı oluyor. Sizin aracılığınızla TTS International'a başlayan kişilerin tamamı sizin birinci sıranız olarak geçiyor. Tabloda birinci sırada Gold Star'da %50 gibi bir rakam yazıyor. Bu %50 nedir? Sizin kazançlarınızın haricinde sizin aracılığınızla bu işe başlayan o 5 kişi haftalık takım bonusundan örnek veriyorum 10.000 euro kazandı.
10.000 euro kazanan bu 5 kişinin gelirinde hiçbir azalma olmadan onların hesabına 10.000 euro yatıyor. Şirket onların kazanmasını sağladığınız için şirket size ekstra her birinin gelirinin %50'si 5.000 euro, 5 kişide 25.000 euroyu hesabınıza yatırıyor. Üst kariyerlerde bu gelir modeli daha da artarak %60'a kadar devam ediyor. Onların tanıştırdığı kişiler 2. 3. 4. ve 5. derinlik tüm organizasyon olarak 5. derinliğe kadar gelir elde edebiliyorsunuz. Diğer bir gelirimiz ise tüm işlerde kariyerler vardır ama bazı işlerde maalesef yok. TTS International'da her kariyerinizde sizi ödüllendirdiği gibi bir de ekstradan kariyer bonusu olarak Gold Star ve üzeri kariyerlere 600 Euro'dan 25.000 Euro'ya kadar hak ettiğiniz kariyerin karşılığında bütün gelirlerin dışında para ödüyor. Örnek veriyorum, Gold Star kariyerine geldiniz. Anlattığım gelirlerden yaklaşık 2000 Euro kazandınız. Ekstra 600 Euro daha şirket size veriyor. Üst kariyerlere doğru çıktıkça da geliriniz artarak devam ediyor. TTS International'da birinci yılda bütün kariyerleri tamamlayıp 25.000 Euro'ya kadar nakit kariyer bonusu elde etmiş girişimciler var. İkinci yılda da aynı şekilde Gold Star ve üzeri kariyerlere ulaşarak bu geliri hak eden şu anda binlerce girişimcimiz mevcut. Sponsorluk kariyer bonusu ise bulunduğunuz kariyeri aldığınızda size bir nasıl ki nakit kariyer bonusu ödeniyorsa sizin tanıştırdığınız kişiler birinci sıralarınız kariyer aldığında onlara da kariyer bonusu giderken şirket sizi ekstra ödüllendiriyor. Sizin aracılığınızla bu işe başlamış ve kariyer almış her kişiden Silver Star ve üzeri kariyere ulaştığında 50 Euro ile 5000 Euro arasında ekstra bir bonus olarak veriyor. 10 kişilik bir takımınız Crown Star olduğunda 3000 Euro, 10 kişilik bir takımınız Diamond olduğunda her birinden 500 Euro'dan 5000 Euro. Farklı farklı dönemlerde de kariyer atlayabilirler. Her kariyer atladığında her kişi için tekrardan bu bonusu kazanıyorsunuz. En önemli gelir modellerimizden bir tanesi araç katkı payı. Hemen bir açıklık getirmek istiyorum. Özellikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Araç mı veriyorsunuz diyenler oluyor. Araç vermiyoruz. Biz kişilerin, girişimcilerimizin, iş ortaklarımızın kendi araçlarını almalarını sağlayacak gelir elde etmelerini sağlamak için bir kazanç planı oluşturduk. Bu anlamda kendi arabalarını alana kadar araç kiralayabilecekleri veya mevcut arabaları varsa araçlarının modellerini yükseltebilecekleri bir araç katkı payı olarak sunuyoruz. 3 ay üst üste sizden sonra oluşan tüm organizasyonda oluşan puanlar doğrultusunda 3 ay üst üste 10.000 puan yaparsanız 500 euro, 15.000 puanlık bir iş hacmi oluşturursanız 700, 20.000 puanlık bir iş hacmi oluşturursanız 900 euro, 25.000 puan ve üzeri bir iş hacmi oluşturursanız şirket size 1100 euro para ödüyor.
Bunu 4. ay, 5. ay, 6. ay, 7. ay, 8. ay yapmaya devam ederseniz sınırsız süre boyunca şirket bu parayı ödemeye devam ediyor. Veysel Bey, 500 euro ile 1100 euro ile araba satın alınmaz. Araba kiralamak için de çok rahat bir rakam gelmeyebilir size. Ama emin olun bugün 1100 euroya iyi bir araba kiralanabilir. Kaldı ki şu anda bu rakamlara ulaştığınız zaman 10.000 puan ila 25.000 puan yapıyorsanız şirketten ortalama geliriniz 20.000 TL ila 200.000 TL arasında değişiyor. Dolayısıyla 20.000 TL ila 200.000 TL gelir kazanırken ekstra 500 euro ila 1100 euro kazanırsanız istediğiniz arabayı kiralar veya satın alabilir noktaya geleceksiniz. Dokuzuncu gelirimiz dünya cirosu. Şirketin en önemli gelirlerinden bir tanesi. Ben vizyon olarak hep vizyonu geniş bir insanım. Ben profesyonel düşünüyorum diyorsanız eğer, ben ileriyi düşünüyorum diyorsanız eğer, şirketin size anlatacağı en önemli üçüncü gelir modellerinden bir tanesi de dünya cirosudur. Sizin yaptığınız cironun dışında dünyada yapılan tüm ciroların toplamından, bakın karından değil cironun toplamından, şirket size Royal Star ve üzeri kariyerlerde bir pay, iki pay ve üç pay olarak %1'ini pay ediyor. Şöyle düşünebilirsiniz, ya acaba ne kadardır ki ilk yılda bile 25.000 TL ile 50.000 TL arasında ekstra tüm gelirlerin dışında yaklaşık olarak 200.000 TL ile 2 milyon TL arasında kazancı olan girişimcilerin ekstra kazandığı bir bonustur. İkinci yıl, üçüncü yıl, beşinci yıl hatta 10. yıla doğru giderken bu rakam 7 kıtada 193 ülkede yapılan cironun %1'ine ortak olmak demek çok ciddi bir gelir demek, bilginiz olsun.